Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birlikte konuşacağız işte. Konuşacağız arkadaşlar. İlk önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim bak. Bak odamdan gösteriyorum. Bak bu defter evet bir parfümü yana koydum. De araba araba araba. Dur hem de göstereyim. Dur hem de göstereyim. Bakın burada. Burada şuralarda var. Ya şurada var. Şunu buraya koydum. Hop buraya koydum şöyle. Bunda. Şunlar. Bir de bunlar da var. Bak bunlar da var şimdi. Şimdi bakalım. Hmm, bir de başka ne var işte, başka şu var. Bu var. Başka ne var ki ya? Başka bir şey yok yani. Başka yan, yanlarda şu erik derik şey var. Arkama çok da bir şey koymadım. Koymadım çünkü arkamda Ege yazıyor. Başka. Başka. Başka işte. Şunu yapacağız. Şöyle. Ya. Bunun şeyi bitmiş kesin ya. Neyse bu böyle kalsın. Arkadaşlar bir de başka ne var işte. Arkamda başka bir şey yok yani. Bir de şu arabalar var. Şapka var burada. Şapka var işte. De arkamda da var. İşte arkadaşlar bu var. Başka ne var ki zaten? Başka bir şey yok. Gerçekten.
Yani başka ne olsun zaten. Hmm. İşte bunlar var. İşte arkadaşlar bu da yani. Burada da yani bunlar var. Şu Brawl Stars parfümü. İşte burada halkalarımız var. Yanında da bir tane robotumuz var. Yani başka da bir şey yok da. Ve şuralarda cüzdanlarım var. Arkamda bir şey koymayı düşünüyorum. Bence arkama bir şey koyayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız artık. Başka ne var ki zaten? Başka bir şey yok ya. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. O, o zaman arkadaşlar hmm, video bitmedi. Daha bitmedi video arkadaşlar. Şurada Ben ten şeyi var. Başka bir yerde işte. Ne var ki zaten başka bir yerde. Başka bir yerde bir şey yok. Bir şey yok yani. O zaman evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Ama abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay. Mümkün şu arabalarım da güzel mi acaba? Yorumlarda yazarsınız. Yanımda da bir tane şey var işte. Parfüm de var. O zaman umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay. Şaka yaptım. Ama şimdi bay bay. Bye. Bye.